Gıt gıt yavru tavuk askerleri al ve kaleyi fethet gıt gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, oyunda gördüğünüz gibi arkamızda iki tane yavru tavuk askerim de sizin elinizde niye bir şey yok? Bende de niye tahta kılıç mı var? Bende tahta kılıç var ya, hayır.
Bizdeki tahta.
Kaleyi tahta kılıçtan fethedeceğiz.
Yavrularda hiçbir şey yok.
Onlarda hiçbir şey yok ama bak burada 7'den geçtim ya. 7 tane daha şey geldi.
Oo, çok iyi.
Yavru tavuk gıt gıt asker geldi. Bunlarla birlikte kale fethedeceğiz.
Üst üste çıkmayın.
Ordu komutanı.
Dur, birbirinize girmeyin. Bir saniye dizilin.
Ben de büyük komutan gıt gıtım. Büyük komutan gıt gıt. <laughs> Ay ay, 4 tanesi gidecek mi?
Ordu ay her türlü gidecek.
Neyse 7 tane de buradan var canlar. Güzel. Kaç oldu? O 11 tane, 12 tane oldu.
Altısı gene gidecek.
Ben anlamadım bu iş. Alıyorsunuz geri veriyorsunuz. Alıyorsunuz geri veriyorsunuz. Güzel, artı 6. 7.
Evet, onu da ver.
Güzel güzel güzel.
Toplanın.
22. Hop 4 tane de.
Kaç kişi olduk?
Toplamda 27. Önden ben saldırın demedim ya.
Sen kimsin?
Ben komutandım hani. Ben komutan mıydım? Beni dinlemediler bunlar. Saldırdılar hemen. Neyse kaleyi yıktığımız için 4 tavuk kaldı geriye bak. Güzel.
Tamam, harika.
27 tavuk yetiyormuş canlar kaleyi yıkmak için.
Harika, kale yıkıldı.
Süper kolonun hazır derken alabiliyor. Al, al nerede?
Oo, bu bizden de büyük kıt kıt.
Bu bizim süper kolonumuz mu?
Evet.
Klon kardeş.
Süper klon bu oldu.
Bunun elindeki falan çok güzel. Şu elindekini bana versen ya. Sen bizim klonumuzsun da bende tahta var.
Senden bak, bunu arttırabiliyor muyuz?
Sende özel büyülü müyülü bir şey var. Bunu büyütebiliyor. Aa, senin klonun da... Sen, kim gelecek şimdi, küçüklerden mi? Bir tane var ya.
Aa.
Hayır, küçüklerden geldi ya.
Ya.
Şu an toplamda kaç kişi olduk? Toplanın bir dakika. Bak şu abiyi de dinleyebilirsiniz. Onu da ben dinle.
1, 2, 3 diyerek.
<laughs> O benden daha tecrübeliye benziyor dostum. Toplamda 11 tane, bak altta yazıyor. Toplamda 11.
Tamam.
3 daha aldık, 14. Güzel gidiyoruz canlar. Toplamda 17. Kaç? 21 olduk şu an.
Eksiği görmezsek.
28. Eksi gelmesin ama, eksi gelmesin. Şu an inanılmaz fazlayız.
Aa, 3. Eksi 3'e gider misin?
Şu an baksana baya şu zaten tek başına yener diye düşünüyorum.
Sen hey öndeki sen mi yeneceksin? Yenmeye mi gidiyorsun?
Bu zıplaya zıplaya onların klonlarını görmüyor sanırım. Saldırın. Hadi büyük klon, güveniyorum sana. Bak sen bir tane vurduğun zaman yıkarsın zaten orayı.
Allah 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 Allah.
Böyle gidip gidip çarpıyorlar. Çok güzel. Peki bu klonlar kaybolacak mı? Büyük klon kayboluyor mu canlar? Onu merak ediyorum. İnşallah kaybolmaz.
Büyük klonun da canı varmış.
Var mı? Kayboldu mu? Hayır ya, 10 dakikada.
Hayır. Ay gelmiş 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 gelmiş.
Ah gelmiş, tam güzel, canı gitmemiş.
Tamam gelmiş.
Gel dostum, biz bunu seri seri yenebiliriz diye düşünüyorum. İkinci galibiyetimizi aldık sanırım.
Mısır piramitlerinin üstünden geçerken
Şu an ne kadar çok galibiyet alırsak onları kullanacağız herhalde. Mısır. Aa, aşağıda evet piramitler varmış. Sen söylemesen ben fark etmemiştim.
Sahra çölü. <laughs>
Önden mi gidiyor bir tanesi? Bir tanesi önden mi gidiyor?
İşte o niye, neden?
Ha şu bizim tavuk sanmıştım. O farklı biriymiş.
Minnak. <laughs>
O bizim tavuk değilmiş canlar. Bizim tavuk sanmışlar. Şu an bayağı kalabalık olduk. 54 kişiyiz.
Oo.
Hangisi benim?
Ya resmen gıt gıt sürüsü.
Şu muyum ben? Neredeyim ben?
<laughs> Hayır. Ha şu.
Aa buymuşum.
Evet, şu ortadaki.
Ortada kaybolmuşuz.
Hiç görünmüyoruz hiç.
Düşünsene bu kadar gıt gıdın şey oldu, yavrusu oldu. Tavuk küçük civciv oldu.
Oo, çok harika olur.
<laughs>
Çok güzel bir çiftlik kurulur.
Tek başına saldırın dostum. 59 kişiyle yeneriz zaten. Vurun.
Allah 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 Allah.
Vur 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 vur. Bak gidip kafa atıyoruz ve rahat bir şekilde yeniyoruz. Klonun da sanırım her bölümde küçük küçük canı gidiyor.
Evet.
Yani fena değil.
Kaç bölüm kalacak acaba?
Paralar topla. Bilmiyorum, şu an azalt gittim. Ay geldi.
Hayır.
Tamam.
Ya her seferinde korkuyorsun. Geliyor ya.
Şu an kaç tane mesela şeyimiz var bizim?
Neymiş? Neymiş?
Şu an bunlardan alabiliyor muyuz? Win'imizi görebiliyor muyuz dostum? Kaç tane galibiyet? 2 tane mi bu? Hayır, 2 tane klonumuz var. Onu söylüyorsun. Bizim kaç galibiyetimiz var? Nereden görüyoruz onu? Dükkan. Hayır, yükseltmeler. Yükseltme yapabiliyormuşuz.
Aa yap.
Ama çok para istiyor. Paramız yok.
Aa.
Yapamıyoruz. Burada ekstra farklı oyunlar var.
Ya.
Şu an mesela 1 win, 2 win. Alabiliyor muyuz bunu? 1 win. Aa, alabiliyormuşuz. Bir dakika dostum. Bir dakika. Aa, 1 win olduğu için böyle.
2000 hayır. 2'yi alamadın.
Bence winlerimizi biriktirelim. Şu kalp falan çıkarabiliyormuşuz. Ya canlar, 10 tane win aldığımız zaman kalp falan çıkarıyoruz.
Ya.
Kaç winimiz var bilmiyorum ama şimdilik güzel gidiyoruz.
10 mu? Şu an bence 2 kere oyun oynadık.
Yani bence de 2 tane falan var.
2 defa aldık. Evet çünkü üçüncüyü vermedi bize.
O zaman beklemiyorum, hızlı hızlı oynuyorum. Bak hızlı hızlı şu yeşillerden geç.
Koş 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 koş.
O winlerle birlikte geliyor zaten dostum.
Boş ver gıt gıtları. Onlar gelir zaten.
Baksana arkamdan bir sürü geliyorlar.
Au! Az daha bir gıt gıtı <laughs> bir gıt gıtı kaybedecektin.
Dostum sen burada kalmışsın. Geçen bölümde de buradaydın. Düşmüyorlar herhalde ya. Düşmüyorlar, hayır.
Au!
<laughs> Hayır hayır dostum, alacağım.
Kart çıkartıyor.
Şu an toplamda 50 kişi olmuşuz. Yine rahat bir şekilde alacağız. Ben de vurabiliyor muyum? Bak aynı anda kafa atın.
Çat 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 çat. Hadi hadi yenin dostlar.
Güzel. Klonumuzun canı biraz az kaldı ama yapacak bir şey yok. Keşke kaç winimiz, yani wins aldık onu da yazsaydı. Topla dostum. 20 paramız oldu. Yani fena değil.
Tamam güzel.
Devam. Aa, artı 12 tabii ki.
Var mı? <laughs>
Artı 12. O çarpılı da geliyor. Demek ki oyun gitgide daha da farklı bir hale gelecek.
Alacak inşallah.
Artı 15. Artı 15'ler falan oldu. Oyun kasmaz değil mi?
Evet.
Şu an 70-80 kişiyiz.
İnşallah kasmaz.
Şu an ne olacak bilmiyorum canlar. Şu an 80'e dayandık. Aa güzel. Bir çarp güzel. Bunu aldık. Hop 90 kişiyiz.
Oo.
Ne 100 kişiyi geçtik. Şu an 100.
Eksi 3. Au!
Aa kılıçları var.
Hepsinin silahı var. Artık herkes silahlı.
Yavaş yavaş kılıçla alıyorlar. Demek ki rahat bir şekilde yeneceğiz. Saldırın dostum.
Buzullarda kuzey ışıklarının altında. <laughs>
Buradan dayanma şansları yok zaten. 25 paramız oldu mu? Oldu. Şimdi gidip birazcık güçlendirme alabiliriz canlar.
Toplayın.
Burada yükseltmeler. Ne alabiliyor? Klon sağlığı mı alalım? Klon hasarı mı alalım sence? Aya geldik.
Klonumuz sağlıklı olsun çünkü az kaldı sağlığı.
Öyle mi diyorsun? Tamam.
Tabii.
Klon sağlığı. Hayır, o büyüğün değil. Genel küçüklerle alakalı. O büyük gitti zaten sanırım şu an.
Ha.
Bak gitti. Onun gelmesini bekleyeceğiz.
Keşke bunu basmadan önce söyleseydin.
Dostum <laughs> hayır ama artık aydayız. Güzel.
Klon hasarı daha iyiymiş.
Neyse artık onların da canı çok olduğu için kolay kolay zarar görmeyecekler. Bir sonrakinde de şey alırız.
Yapacak bir şey yok artık.
Güzel, 2 ile çarpılacak neredeyse. 1.9. Hasarını alırız. Şu paralar toplamam lazım. Paralar çok işe yarıyor.
Hop.
Topla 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 topla. Hop.
Evet.
Fena değil canlar, fena. Şu eksiler de arttı ama ne yapıyorsunuz siz?
Evet ya. Bu kadar da eksi verilmez ki.
Bence de sürekli arka arkasına eksisi diyordum da 100 kişi olmuş.
At.
Nasıl olduk böyle çok?
Biz çokuz.
Şu an baksana. Direkt beni itecekler.
Ya durduğun zaman tepene üşüşüyorlar.
Şu an güzel. Kalenin canı artsa da canlar hepimizde silah olduğu için rahat bir şekilde yenebiliyoruz. Artık sağlıklarını da arttırdık.
Dış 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 dış.
Topla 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 topla. Bak 15 para oldu bile hızlı bir şekilde.
Heyo. Heyo.
Hey yo.
Yaşasın yendik, yaşasın yendik dansı yapıyoruz.
<laughs>
6. seviye güzel. 11 alacağım tabii ki.
Evet.
Güzel. Çarpı 2'yi alacağız. Mükemmeliz. Çarpı 1.5. 1.3 daha doğrusu.
1.5, 1.3.
1.3. Artı 7'yi de alacağız canlar. 38 kişi 39 kişi olduk bile. Bak şu an 90'a katlıyor bir anda, görüyor musun? Şu an çok iyiyiz.
Oo.
Bunu alacağım tabii ki. Mükemmel artık. Eksi 14. Artı 5. Yani canlar inanılmaz bir klon sayımız var. Durmayacağım. Durunca arkadan çarpıyorlar bana.
Allah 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 yetişin diyor, tam da duruyor.
Şu an bayağı bir eksi geldi ama ya.
Yol bitti, duvara tosladık gibi bir şey oluyor.
Geliyorlar mı? Geliyorlar, geliyorlar. Saldırın, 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 saldırın. Pembiş artık bak kale.
Koşun koşun koşun.
Kale de şipşaklaştı. <laughs>
Pembe pembe, kalpli marpli.
Güzel. Mükemmel gidiyoruz. Şu an canlar 22 paramız oldu bile, ben tekrar koşuyorum ya. Beklemeden koşacağım. 22 paramızı 25 yaptığımız zaman hasarı da arttıracağız. Acaba 13 şey 15 kaç tane, 10 tane mi diyordu?
Oh no. Ya 2 kişi kaldı.
10 wins aldık mı sence?
Bilmiyorum, 6 falan olmuş olması lazım.
10 galibiyet alamadık sanırım canlar ama fena gitmiyoruz ya. Ben diyorum bu işi çözdük ya, ben seviyorum. Artı 13. Yani artı 13 daha mantıklı. Aldık dostum. Artı 15.
Neyse bir gittik geldik.
Çok hesaplayamadım. Güzel güzel güzel, fena gitmiyoruz. Tabii ki bunu alacağım. Şu anda 90-100 kişiyi geçtik bile canlar. 100 kişinin üstünde bitiriyoruz.
Peki biz arkamızda mavi şey bırakıyoruz ya.
Evet.
Bunlar da bırakıyor mu?
Hayır.
Hayır.
Onlar da bıraksa bak güzel olmuş. Ben de kafayı çarpıyorum. Saldırın gıt gıtçıklar. Saldırın dostlar.
Gıt gıtlar.
Paralar toplayın. Paralar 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 paralar. 38 paramız oldu canlar.
Yehu.
50 para bir işe yaramıyorsa 25'lik güçlendirmeyi yapacağım. Yani canlar klon hasarını arttırmak çok daha mantıklı. Tamam, klon hasarını arttırdım. Artık daha güçlü gıt gıt alabiliyor muyum seni? 30 saniye sonra bak bunu da alacağız.
Tamam.
Biraz sonra onu da alacağız canlar. 13 artı 13 güzel. Artı 7 alacağız üstüne. Yani 1.5'la da katlayabileceğiz diye düşünüyorum.
Güzel.
30 olacak. Güzel güzel.
Evet.
32, 8, 40.
8. Ay hayır ya.
Şu eksileri bari dostum o kadar büyük yapmasaydınız. 2x. Yani güzel. Güzel. 2x'i de aldık.
Aynen.
50. Mükemmeliz dostum. Artı 15 alacağız. Güzel güzel. Bayağı arttırdığımızı düşünüyorum. Artı 14'tü. Bak bu sefer güzel verdi. Acıdı bize. Bu sefer güzel verdi.
Bence de.
<laughs>
Yacık dedi. Yacık bu gıt gıt al. Al, verdiklerini de geri alıyor şu an.
Eksi 7. Süper klonumuz hazırmış dostum. 1.3 ile çarpacağım tabii ki. Hop, bir anda 130 kişi olduk.
Hadi.
Saldırın. Vurun.
Saldırın, saldırın, saldırın. Bu taraftar için saldırın.
<laughs> Bir sürü de para kazandık canlar. Klonla birlikte daha iyi gideriz.
Bence 10 oldu ya. 10 oldu mu?
10 oldu mu? Deneyelim. 10 olmamıştır ya.
10 oldu gibi sanki.
Olmuş mudur? Klonumuzu bir alalım dostum. Al. Mükemmelsin dostum.
Gel kardeşim.
Gel. Hayır, yeterli kazancın yok diyor. 10 olmamış. Kazancı da görebilseydik keşke bir yerde. Nereden görüyoruz?
Hemen.
Ben görebildiğimizi düşünmüyorum ya.
Emin. <laughs>
Neyse, yapacak bir şey yok dostum. Bir tane daha deneyelim. Son kez canlar bir tane daha bakmak istiyorum. Bakalım 10 olabilecek mi? Güzel.
Ya şu eksileri daha çok 3, 2, 1 falan yapsak da.
1.8. <laughs> Şu eksileri hiç koymasaydınız değil mi?
Artıları biz böyle 15, 20 falan alsak.
Süper klonumuz var ama süper.
Nerede?
Geliyor arkamızda.
Nerede? Canım klonum nerede?
Arkamızda. Tabii ki 6'yı alacağım. Güzel.
Bakayım.
Güzel. Fena gitmiyoruz canlar. Fena gitmiyoruz. 1.9'da aldık. Bayağı bir arttı sayımız. Güzel. Mükemmel gidiyoruz.
90'a indik.
90 kişi olduk. Şu an yani 100'ü geçtik yeter.
100.
Tekrardan geçeceğiz ama geçeceğiz dostum, merak etme. Süper klonumuz var, arkamızdan geliyor bak, görüyor musun? Dostum sen gelene kadar biz indiririz burayı.
Aynen, çok yavaşsın ya. Minnak klonda değilsin ki, kocamansın yani.
<laughs> Canlar aşırı tatlıydı oyun. Bilmiyorum, biz bayağı beğendik. Siz de beğendiyseniz bu tarz oyunlar sık sık oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.